Baby, you give me ice and fire.
Katılım sağlayan güzide kulüplerimizin sporcuları, idarecileri ve antrenörlerimiz, bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan çok kıymetli basın mensupları. Türkiye İşitme Engelliler Spor Federasyonu 2023 yılı faaliyet programında yer alan ve 4-8 Mayıs 2023 tarihleri arasında Cumhuriyet kentimiz Karabük'ümüzde düzenlenen İşitme Engelliler Spor Federasyonu Türkiye Basketbol Şampiyonası ödül törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Sayın Valim, Emniyet Müdürüm, Spor Müdürümüz, Yönetim Kurulu üyelerimiz, çok kıymetli katılımcılar, federasyonumuzun varlığı sebebi olan en kıymetli sporcular. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Türkiye İşitme Engelliler Spor Federasyonu'nu salonda ben daha önce detaylı kaç branşta faaliyet gösterdiğini, neler yaptığını birkaç sefer anlattım. Onun için tekrar üstünden geçmeye gerek yok. Şu anda takım sporlarımızın Türkiye şampiyonalarının 3. ayağını Karabük ilimizde gerçekleştiriyoruz. İlkini Bursa'da başladık, ikincisi Afyon'da devam ettik, üçüncüsünü burada yapıyoruz ve bir takım sporumuzun finali geride kalmış oldu. Futbolun finali kaldı. Dolayısıyla inşallah onu da kazasız belasız bir şekilde, sakatsız bir şekilde önümüzdeki haftalarda tamamlamış olacağız. Ben dereceye giren birinci, ikinci, üçüncü olan, hatta dördüncü, beşinci, altıncı bütün katılan herkesi tebrik ediyorum. Bizim federasyonumuzda genel kaidemiz, yaklaşımımız şu şekilde. Buraya gelebilmiş olmak, Türkiye Şampiyonası'na katılabilmiş olmayı biz zaten başlı başına bir başarı olarak değerlendiriyoruz. Birinciliğin, ikinciliğin sadece kupa ve madalyada diğer arkadaşlardan biraz daha öne geçmesi gibi bir şey var. Onun dışında önemli olan buraya gelebilmiş olmak, faaliyete katılabilmiş olmak, Türkiye Şampiyonası'na katılabilmiş olmak ve burada olan arkadaşlar ve maçları bitip illerine dönen arkadaşlar bu başarıyı zaten kazanmış olan arkadaşlar. Tekrardan ben herkesi tebrik ediyorum. Şampiyonamızın hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bir sonrakinde buluşmak üzere diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
En iyi asist yapan oyuncu, yani asist kralı, İstanbul Sessizler Spor Kulübü'nden Sarp Arman Çıtlak. Şampiyonumuzun sayı kralı İstanbul Anadolu Sessizler Spor Kulübü'nden Volkan Koçlu. Şampiyonumuzun en iyi oyuncusu İstanbul Sessizler Spor Kulübü'nden Talha Emir Polat. Üçüncü olan takımımız İstanbul Anadolu İşitme Engelliler Spor Kulübü. İkinci takımı Eskişehir İşitme Engelliler Spor Kulübü Derneği. Sayın Ali İsmet Öner Beyefendilere davetini arz ederim. Sıra geldi şampiyon takımımızı açıklamaya. 2023 yılı basketbol Türkiye şampiyonu olan takımımız İstanbul Sessizler Spor Kulübü. Takımımızın
Başkanım biraz daha öne doğru şöyle. Hocam gel.
her ne kadar sessizler olsalar, sesli olanlar da şöyle bir güzel bir alkış gerekir bu tabloya.
Karabük'ün bugün sessizlerin sesi olduğunu görüyoruz. Sizden duygularınızı almak için bekliyoruz.
Ben de Türkiye İşitme Engelliler Spor Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Karabük şehrinde ikamet ediyorum. Karabük şehri gerçekten sessizlerin sesi olmak noktasında çok güzel bir ortam sağlıyor. Biz bu noktada Türkiye İşitme Engelliler Spor Federasyonu olarak birçok faaliyetimizi Karabük ilinde gerçekleştiriyoruz. Bugün de az önce finalini yaptığımız Türkiye Erkekler Basketbol Şampiyonası finalini yaptık. İstanbul Sessizler takımımız şampiyon oldu. Sadece biz burada basketbol değil birçok branşta bundan önce olduğu gibi bundan sonra branşlarda çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bizim federasyonumuz çok büyük bir federasyon. Yaklaşık 22 tane branşı olan ve de yaklaşık 800 tane kulüpten oluşan bir federasyon ve de Türkiye genelinde de yaklaşık 3 milyona yakın işitme engellimiz bulunmakta. Biz bu bütün faaliyetlerde spor kulüplerine destek olarak bu şekilde işitme engelli olan kardeşlerimize, hatta ben şöyle tanımlamak istiyorum. Engellenemeyenler, işitme engelli demeyeyim, engellenemeyenler sporcu kardeşlerimize, bütün branşlardaki engellenemeyen sporcu kardeşlerimize destek olmaya çalışıyoruz. Şu anda voleybol milli takımımız Karabük'te kamp yapıyor. Kampını da burada yapacak. Voleybol milli takımımız dünya sıralamasında erkeklerde birinci, kadın sporcularda da voleybolda ikinci olarak şu anda sıralamadayız. Karabük bölgesinde bir ilki gerçekleştirdik. Avrupa 11. Avrupa Voleybol Şampiyonası'nı 11-22 Temmuz tarihleri arasında Karabük'te gerçekleşecek. Bu bizim
Merhabalar, güzel bir Karabük gününde beraberiz. Sizinle federasyon hakkında görüşlerinizi almak için buradayım.
Karabük ilindeyiz. Türkiye İşitme Engelliler Basketbol Şampiyonası'nı yaptık. Ama biz yıllardır Karabük ilinde şampiyonalar yapıyoruz çeşitli branşlar içinde. Çünkü Karabük halkının, Karabük'ün kurumlarının bize büyük destekleri oluyor. Bu nedenle bu sporda da sevdikleri bir yer. Türkiye Şampiyonası'na katılan takımlarımızdaki hedeflerimizin en büyüğü diyor, milli takımlarda sporcular seçebilmek. Çünkü Avrupa'da, dünyada bayrağımızı dalgalandırmak istiyoruz. Büyük başarılar kazanmanın peşindeyiz. Bir pandemi süreci yaşadık. Ondan sonraki durumlar zaten belirliydi. Performans düşüklüklerini yeniden eski haline getirmeye çalışıyoruz. Bizim bu 24 branşımızın federasyonda çalışmalarımızı hepsini ayrı ayrı yapıyoruz. Basketbolda Karabük'te yapmaya karar verdik. Ondan önce voleybol şampiyonası yapıldı Afyon'da. Ondan önce handbol Türkiye şampiyonası da yaptık. Branşları tamamlamaya çalışıyoruz bu sezon. Yani başka da anlatabilecek bir şey yok. Ama şunu söylemek istiyorum, önemli bir şey, bir mesaj vermek istiyorum izniniz olursa. Karabük'teki halkımıza çok teşekkür etmek istiyorum. 11-22 Temmuz'da 2023 Avrupa Voleybol Şampiyonası Karabük'te yapacağız. Herkesi buraya bekliyoruz bizi desteklemesi için. Avrupa Şampiyonalarında şampiyon bir takımımız var. Olimpiyat şampiyonu voleybol takımımız kadın erkek. Bizi desteklerini beklediğimizi de bildirmek istiyorum.
Merhabalar, Karabük'ün sessizlerin sesi oldunuz bugün. Başkanım neler söylemek istersiniz?
Öncelikle size teşekkür ediyorum. Karabük'te bizi misafir ettiğiniz için, Karabük bizi her seferinde güzel misafir ettiği için teşekkür ediyorum. Televizyonunuza, kanalınıza da teşekkür ediyorum. Şöyle aslında Karabük'tekilerin değil de Türkiye'deki bütün sessizlerin sesi olmaya çalışıyoruz. Burada da bugün yaptığımız faaliyet basketbolun Türkiye şampiyonasıydı. Dolayısıyla Türkiye'nin farklı farklı illerinden işitme engelli sporcularımız, yöneticilerimiz geldiler. Yani aslında biz Türkiye'deki bütün işitme engellilerin sesini spor aracılığıyla duyurmaya çalışıyoruz. Faaliyetimiz böyle. Karabük'te de sağ olsunlar Karabük Valimiz, Karabük Emniyet Müdürümüz, Spor İl Müdürümüz işitme engellilerde Çok iyi bir sahiplenmesi var. Burada Karabük'te biz aslında bir geçen sene itibariyle, hatta bir önceki sene itibariyle bir merkez haline döndürdük biz Karabük'ü. Daha önce 5 branşımızın Türkiye şampiyonasını yaptık. Bu sene de bu ilki oldu. Aynı zamanda voleybol kadın erkek milli takımımız burada. Esasen Karabük'e bizim geçen senelerde vermiş olduğumuz bir söz vardı. Burada bir uluslararası faaliyet yapacağız. Karabük bize bu kadar kucak açmışken biz de Karabük'e yapmış olduğu desteği bu şekilde bize karşılık olarak verebiliriz diye düşündük. Dolayısıyla çok güzel bir işbirliğimiz var burada Karabük'ün bütün kurumlarıyla. Tabii bir detay daha var bunun içerisinde. Sağ olsun yönetim kurulu üyemiz var Bülent Bey. Karabüklü olduğu için, bizim de yönetimimizde olduğu için bizi bu tarafa sürüklüyor. Burayı da çok güzel organize ediyor. O manada Karabük ili bizim için bir merkez haline döndü. Zaten sportif altyapısı devletimizin yapmış olduğu spor tesisleri birçok ilde olduğu gibi burada da en iyi noktada, en güzel şekilde. İşte bugün burada basketbolun Türkiye şampiyonasını yaptık. Müthiş bir salon. Şöyle bir durum yaşıyoruz biz. Dünyada nereye gitsek Avrupa, Dünya ve Olimpiyat şampiyonalarına bizim ülkemizdeki spor tesislerinin hiçbirisini bulamıyoruz. Bu düzeyde, bu seviyede spor tesisi bulamıyoruz. Ama bizim ülkemize döndüğümüz zaman KYK yurtlarımızda Türkiye'nin her yerinden gelen sporcularımız devletimizin sağlamış olduğu imkanla konaklamayı buluyorlar. Salonlarda en güzel şekilde faaliyetlerini yapıyorlar. Bu manada Türkiye'nin diğer illeri olduğu gibi Karabük'te sporun en başta merkez illerinden bir tanesi oldu. Hele bizim için toplanma yeri, organizasyonun çabuk olması, işte yönetim kurulu üyemiz Bülent Bey'in olmuş olması, Coşkun Bey'in olmuş olması, Sayın Valimizin vermiş olduğu destek. Dolayısıyla Karabük bizim için bir lokomotif, bir merkez haline geldi. Bu manada bütün yetkililere, Karabük iline, Karabük halkına teşekkürümüzü sözlü olarak yaptığımız gibi ilk uluslararası faaliyeti de burada yaparak, yani Karabük'te gerçekleşecek olan ilk uluslararası spor faaliyetini burada yaparak biz de imkanımız ölçüsünde teşekkür etmeye çalışıyoruz böyle.